Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brainrot'ları bulmaya çalıştığımız oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar uzun süredir kanala video atamadığım için hepinizden öncelikle özür dilerim. Hastaydım yani okul mokul vardı, sınavlarım vardı. Yani benim yaşıtlarım beni anlar. Neyse. Yani o yüzden hepinizden ayrıca özür dilerim. Yani bugün yani iki video atmaya çalışacağım. İlk videom bu arkadaşlar. Yani öyle. Dediğim gibi yani bugün yani Brainrot'ları bulmaya çalıştığımız oyuna devam. Let's go. Hop. Arkadaşlar bu arada admin abuse'lar varmış. Abuse. Ya admin eventleri varmış işte. Orada da admin şans mı ne basıyormuş bayağı. Onu da yani en yakın eventte girmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani söylemiş bulunmak istedim. Aa, bu ne? Almışız. Hemen şöyle gidelim. Hemen aga tık tık. Çok güzel. Aa, şurada almadığımız bir brainrot varmış. Allah düşüyordum. Hemen şunu kapatalım şuradan. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle yaptık. Allah hayır ya. Hop hop. Çok güzel. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle. Anında şurada. Tak tak. <clears throat> Tak. Tak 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 tak. Çok güzel. Şuradan tık. Mükemmel. Hemen dur. Çıktım. Buradan şuraya, şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Aynen bir şey vardı burada. Düşmüştük. Tamam aldık. Tamam. Orada ağacın tepesinde bir şey daha vardı. Onu da almaya gidelim hemen. Hemen. Hadi. Hadi. Çok az kaldı, evet. Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada kanalımız gittikçe büyüyor, izlenmelerimiz artıyor. Bunun için hepinize ayrıca teşekkür ederim. Bu kadar kısa zamanda beni yani böyle bir Allah çok kötü düştüm. Neyse yani böyle bir yani gelişme olacağını düşünmüyordum. Ayrıca yani hepinize çok teşekkür ederim. Söylemiş olayım. Yani arkadaşlar Roblox'tan başka oyun videoları isteyenleriniz varsa aranızda yazabilir. Yani ne bileyim Fortnite olur, sonra Minecraft olur. Yani bakarız bir şeylere. Hem yakın zamanda da arkadaşlarımla video atmaya başlayacağım arkadaşlar bu arada. Söz vermiştim. Bazı arkadaşlarımın mikrofonu bozuk da o yüzden onlarla video atamadım. Hop hemen de şuradan alalım. Hemen pat pat. Arkadaşlar bu arada niye şuna basmadı diyeceğim de öldük zaten. Şunu almam lazım benim ya. Lan. İyi bakalım nelerimiz yokmuş. Aa bu. Bu buradan çıkıyor sanırım. Hemen açalım. Aa, vallahi tam aradığımız çıktı. Çok güzel. <coughs> Ha bu varmış. <coughs> Ben bir helikopterim ve çok yüksekte uçuyorum ve farklı yerlerde duruyorum diyormuş. Okuyamadım. Neyse. Mitikleri neredeyse bitirmişiz. Sadece bu kalmış. Hemen bunu da bulalım. Aa şurada uçuyor. Bak bak. Şurada gidiyor. Bak bak şu. Nereye geliyor? Bu tarafa geliyor. Nerede?
Buraya bir yere inecek. Al, çok güzel. Mitiklerini de bitirmiş bulunuyoruz. Hemen aga bu nasıl yazılıyor ki? Aga tır alla ler o tır al lal A değil mi? Nasıl yanlış oğlum? Bir daha deneyelim. Tır Allah ler o tral la la. Nasıl yanlış oğlum? O tır al la la değil mi? Nasıl yanlış oğlum? Git ya. İlk T'si mi büyük yazacağız? Tır al la ler o tır al trala la. Ya kanka git ya, bozuk ama bu. Neyse başka bir brainrot bakalım. Bu ne? Haritanın üzerinde bir alan biri brainrot tanrısı şans bir. Ha tamam. Bu ne? Yiyecek parkurunda muz var mı? Bunun ne demek istediğini anlamadım. Bu ne? Yeşil renkte kamufl ne? Üsttekine baktım bir yandan okuyorum. Yeşil renkte kamuflaj filan filan ya kamuflaj olmuş işte arkadaşlar yeşil renge.
Hemen bir bakalım nereye kamuflaj olmuş. Ha, bunu almıştık. Aa, burada. Hop, alalım. Hemen bir şey daha bulalım. Hemen bambu. Tamam, bunu buluruz. Bu da Lucky Block'tan çıkıyormuş. Bu da Lucky Block'tan çıkıyormuş. Küçük uçan Taco adası neresi oğlum? Bu da Lucky Block. Bu da Lucky Block. Birleşik Devletler mi? Amerika bayrağına falan mı basacağız oğlum, ne yapacağız? Benim gördüğüm demek tek Amerika bayrağı bu. Aa, cidden Amerika bayrağı oldu. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop hop hop. Hadi kapanmadan kapanmadan kapanmadan. Haydi. Aldık be, çok güzel. Arkadaşlar full Lucky bloklardan çıkanlar kaldı. Bir de bu kaldı. Ha, bir de bu kalmış. Tamam arkadaşlar, geri kalanları kolay. Hemen Brainrot God'ları da bitirelim. Hemen hızlı bir şekilde Brainrot God'ları da bitirelim. Ama bunu da açalım. Koş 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 koş. O zaman aga şunu da alalım. Ben bunun yerini hatırlıyorum. Şuradaydı. Yani görmüştük, sonra gideriz diye gitmemiştik. Şurada bir yerdeydi. Hemen onu da alalım. <coughs> Bakalım. Orada mı? Burada mı? Sanki burada bir yerdeydi ya. Aynen bak şurada. O ben hemen bunu da alalım.
Bu ne? Tamam, artık full Lucky bloklar kaldı. O zaman Lucky blokları da açmaya gidelim arkadaşlar. Şans bloklarını yani. Hemen tak tak, çok güzel. Aa! Burada bir şey bulduk. Güzel. Ha, burası böyle. Tamam. Şu düğmelerden bulacağız. Bulalım. Düğme, düğme, düğme. Düğme, düğme, düğme. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Oh! Oh! Çok güzel. Abi düğme daha. Alalım. Başka bambu, başka bambu. Ay bambu diyorum. Başka düğme, başka düğme. Aa, bir tane daha buldum. Hadi son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da bulursak iş tamamdır. Her yere detay. Aa! Bir bilet bulduk. Güzel. Burada mı arayacağız? Hop. Hop. Aha. Hop. Aha. Hop. Aha. Hop. Hadi son bir tane kaldı. Bunu da yaptık. Ne kaldı? Aa. Çok güzel be. Aa, bir tane daha. 1. 2.
2. Ağaçların tepesinde yok, tamam. 3. 4. Tamam. Aha. Aha. 5. Koş. Hadi süre bitmeden. Aha. 6. 7. 1. 2. Aha, 3. Aga hadi. Nereye sakladınız? Bulamıyorum. Şunların üstünde. Tamam aga, yok. Nerede lan? Gizli yer falan mı var? Dur. Ya oğlum gizli yer de yok. Nerede lan? Aga bu niye bu kadar zor? Aa, bir tane gördüm sanırım. Hayır ya. Tamam, bir tane burada bak. Bir tane burada. Bir tane burada. Tamam mı? Başka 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 başka. Bak şu raflara iyi bakıyorum. Aa. 3. Tamam, nerede oğlum başka?
Bu adam kaçtı acaba? Oğlum nerede? Kanka bu adam nasıl gitti ya? Son hakkımız beyler. Yandık. Hadi be. Buluruz. Tamam bak biri burada. Aa bak biri burada. Diğeri de şurada. Şurada bir yerdeydi. Hop. Hadi. 4. Aha. 5. Hadi. İlk defa bu kadar yaklaştık. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Bence güzel bir videoydu. Bayağı brainrot bulduk. <coughs> Ben bayağı eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün büyük ihtimal ikinci videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Haydi görüşürüz.